Arkadaşlar merhaba, ben Onur Öz. Sadhguru Türkçe serisi devam ediyor. Bu videomuzda beyin, bilinç ve zihin arasındaki farklara yogik bakış açısıyla yaklaşacağız. Sizinle paylaşacağım bu konuşmalar iki bin yedi Mayıs ayında dünyanın en iyi üniversitelerinden M I T'de gerçekleşen Sağlık, Tamamlayıcı Tıp, Yoga ve Ayurveda isimli panelde gerçekleşiyor. Modern bilimin özellikle bilinç ile ilgili net bir tanımı hala yok. Bu sorunun peşinde yogik yaklaşımları da yavaş yavaş dikkate almaya başlıyorlar. Bu panelde de çok değerli bilim insanları ve Sadhguru beyin, zihin ve bilinç konusunu tartışıyorlar. Böylelikle bizler de modern bilim ile yoga ilmi arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları fark etme imkanı buluyoruz. Şimdi hep beraber bu konuşma nasılmış dinleyelim. Montana Üniversitesi'nde bir nörobilimci olan Doktor David Frawley konuya şöyle giriyor. Modern tıp ve modern bilimde bilinç, zihin ve beyni tanımlamak üzere şöyle bir yönelim var. Zihin, beynin bir fonksiyonu olarak ele alınır. Bilinç ise zihnin bir fonksiyonudur. Ve bunları kimyasal olarak değiştirip tedavi ederek iyilik halinin ve yüksek farkındalığın beyinde iyi bir kimya yaratmak olduğu düşünülür. Mutluluk ise beynin kötü bir kimyada olmasıdır. Bundan kimse sorumlu değildir. Sadece beynin kimyasını değiştirmek daha iyi olmak için yeterlidir. Şimdi yogik düşüncede ise beyin, zihin ve bilincin üç farklı şey olduğu söyleniyor. Fakat belirli bir seviyede de birbirleriyle ilişkilidirler. Sadhguruji'ye sorum şu olacak. Beyin, zihin ve bilincin doğası nedir? Beynimizi ve zihnimizi onun içinde sıkışmadan ve tıkanmadan nasıl düzgün bir şekilde kullanabiliriz? Ve son olarak iyileşmenin ve şifanın nasıl beyin kimyasından çok bilinç ile daha ilgili olduğunu sormak istiyorum. Sadhguru da bu soruya şu şekilde cevap veriyor. Yogik bilimlerde beyin diye bir şey yoktur. Beyin sadece bedenin bir parçasıdır. Nasıl kalbimiz varsa, karaciğerimiz varsa, beyin de aynı şekilde vardır ve bedenin bir parçasıdır. Beynin bu kadar abartılmasının nedeni, sabah da bahsettiğim gibi eğitim sistemimizin temel olarak düşünsel odaklı olmasıdır. Biz zekanın her şey olduğunu düşünüyoruz. Çok basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Fakat çok karmaşık bir şeyi çok basit bir şekilde anlatırken ister istemez konunun içinde biraz boşluklar kalıyor. Eğer kafanıza bu boşluklar ile ilgili bir şey takılırsa lütfen sorun.
Yogik sistemde insan zihnine on altı farklı bölüm olarak bakılır. Bu on altı farklı bölüm dört ana kategoride toplanır. Birincisine Buddhi denir. Buddhi'nin anlamı zekadır. Keskin bir zeka mı isterdiniz yoksa körelmiş bir zeka mı? Size soruyorum. Keskin olmasını istiyorsunuz değil mi? Zeka temelde bir bıçak gibidir ve bıçağı bir şeyleri kesmek için kullanırsınız. Zekanın doğası budur. Ona ne verirseniz verin, verilen şeyi daha küçük parçalara ayıracaktır. Bütün modern bilimde insan zekasından geldiği için her şeyi daha küçük parçalara ayırıyor. Eğer şu çiçeği bir bilim insanına verseniz, onu parçalayıp içine bakacaktır. Eğer onu kesip içine bakarsanız, tabii ki de çiçeği bilmeye yönelik bir şeyler edinirsiniz. Fakat her şey bittiğinde ortada bir çiçek de kalmaz. Şimdi bir şeyi gerçekten bilmek istediğinizi düşünelim. Diyelim ki annenizi gerçekten bilmek istiyorsunuz. Lütfen onu kesmeyin. Bu çalışan bir yöntem değil. Çünkü keserek ve ayırarak bileceğiniz şeyler sadece hayatın maddesel boyutuna aittir. Fakat yaşamın kendisini bölerek ve parçalayarak bilemezsiniz. Sadece maddesel ve fiziksel olan şey kesilebilir. Fakat şu an var olan her şeyi zekamızla anlamak istiyoruz ve o nedenle de sürekli küçük parçalara bölmeye çalışıyoruz. Dünyanın birleşmesi, aydınlanma, birlik gibi şeylerden bahsediyoruz. Fakat aynı zamanda bunu zekamızla yapmaya çalışıyoruz. Bu dikiş yapmak için bir bıçak kullanmaya benzer. Eğer bir şeye dikiş atarken bıçak kullanırsanız her şeyi parçalar ve paçavraya çevirirsiniz. Ve şunu görmüyorsunuz. Bir şey hakkında topladığınız bilgi ne kadar artarsa onu yanlış anlama ve onun gerçek halinden uzaklaşma da o kadar artar. Bunun nedeni bilginin kötü olması değildir. Bunun nedeni dikişi bıçakla atmaya çalışmamızdır. Zeka bıçak gibidir ve evet, keskin olmalıdır. Çünkü zeka bu hayatta kalma enstrümanı. Eğer ki ayırt edici bir zekanız olmasaydı şu an bu gezegende hayatta kalamamış olurdunuz. Bu oldukça önemli ve kritik. Ama zeka ile sadece hayatta kalabilirsiniz. O başka bir şey yapamaz. Yogik literatürde zihnin ikinci boyutuna ise ahankara denir. Ki çoğu kişi tarafından bu göz ardı ediliyor. Ahankara çoğu kişinin söylediği gibi ego demek değildir. Ahankara'nın anlamı kimliktir ve ne ile beraber tanımlandığıdır. Zeka da bu kimliği korumak üzerine çalışan bir enstrümandır. Eğer ki ben bir Hintliyim dersem, zekam bir anda o yönde çalışacaktır.
Bu uğurda ölmeyi dahi göze alabilirim. Mesela küçük bir bez parçasını, bahsettiğim şey bir bayrak, gördüğünde insanların gözlerinden yaşlar akıyor. İşte bu bir kimlik. Çünkü bunun nedeni de kendini o ya da bu olarak tanımlamanızdır. Zeka kimliği koruyan bir enstrümanken kimlik de zekanın belirli bir yönde çalışması için gereklidir. Belirli bir yönde dememin nedeni şu. Diyelim ki bedeninizle oldukça özdeşleştiniz. O zaman zekanız sizi her zaman korumaya çalışacaktır. Eğer ki benim kimliğim benim ailemdir dersem, o zaman da aynı zeka ailenizi korumak için her zaman devrede olacaktır. Bu kimlik herhangi bir şey olabilir. Bir topluluk, bir ırk, bir din veya bir ulus. Irk, din ve ulus adına ne kadar da saçma ve insanlık dışı şeyler yaptık değil mi? Ama bununla gururlandık da aynı zamanda. Çünkü bu kimliğin ve özdeşleşmenin doğası işte bu şekilde. Eğer aynı bıçak analojisini devam ettirecek olursak, eğer zeka bıçaksa o bıçağı tutan el ise kimliktir. Bıçağın keskin olması önemli, evet. Fakat bana söyler misiniz? O bıçağın yaratıcı ya da yıkıcı olması onu tutan el tarafından belirleniyor, öyle değil mi? Fakat günümüz dünyasında ve günümüz toplumlarında hiçbir şekilde bu eli yetiştirme ve geliştirme diye bir şey yok. Yaratılan küçük kimlikler kaçınılmaz şekilde hem insanlara hem de dünyaya zarar verecekler. Antik çağlardan beri Doğu kültürleri kozmik ve evrensel bir kimlik öğretisini benimsemişlerdir. Buna Aham Brahmasmi denir. on iki yaşına gelene kadar bunu öğrenmeliydiniz. Aham Brahmasmi, ben kainatım demektir. Limitsiz bir kimlik yaratılmadan kesinlikle bir eğitim verilmemelidir. Ancak ve ancak bu kozmik kimlik yaratıldıktan sonra eğitim başlamalıdır. Çünkü eğer doğru kimlik yaratılmazsa ve kimlik limitli kalırsa eğitim oldukça yıkıcı olabilir. Dünyada olan insanlar tarafından yapılan bütün suçlar, bütün kötülükler ve başımıza gelen bütün facialar limitli bir kimliğe bağlı gerçekleşmiyor mu? Bu benim yolum, o senin yolun. Bu benim ülkem, o senin ülken. Bu benim dinim, o senin dinin. Bütün her şey bundan kaynaklanıyor. Kimliğimizi beslemeden ve onu geliştirmeden bıçağımızı daha da keskinleştiriyoruz. Yani sabit ve ehil olmayan bir elimiz var. Bıçağımızı yine de keskinleştirmeye devam ediyoruz. Ve hafıza ile de onu savaşa hazırlıyoruz.
Sonraki zihnin bölümüne ise manas diyoruz. Manas'ı hafıza ambarı gibi düşünebilirsiniz. sekiz farklı hafızayı içinde barındırır. Bu hafızalar elementel hafıza, atomik hafıza, evrensel hafıza, karmik hafıza, bilinçli ve bilinçsiz hafızalar, anlaşılır ve anlaşılmaz hafızalardır. Bunun gibi birçok hafızayı bizler taşıyoruz. Bu şekilde baktığınızda bedenlerimiz bu dünyada ne yaşandıysa içinde taşıyor diyebiliriz. Biraz detaylı bir şekilde kendimize baktığımızda nasıl bir evrim geçirdiğimizi de anlayabiliriz. Daha sadece yüz elli yıl önce Charles Darwin evrimin nasıl gerçekleştiğini söyleyebildi. Fakat on beş bin yıl önce Adi Yogi, yani ilk yogi, yaşamın nasıl evrildiğini söylemişti. Adi Yogi on avatardan bahsetti. Ve neredeyse bütün Hintliler bu on avatarı bilir fakat onun evrimsel ilerleme olduğunun farkında değillerdir. Birincisi balık ya da suda yaşamdır. Bir sonraki ise sürüngendir. Sonraki ise memelidir. Sonraki yarı hayvan, yarı insandır. Sonraki cüce insandır. Sonraki tam gelişmiş fakat istikrarsız insandır. Sonraki huzurlu insandır. Sonraki sevgi dolu insandır. Sonraki meditatif insandır ve sonuncusu ise mistik insandır. Bu sadece bir insanın hikayesi değildir. Bu gezegendeki yaşamın evrimini anlatmaktadır. on beş bin yıl önce bir insan tüm bunları mikroskopta bakarak söylemiyor. Kendi içine bakarak söylüyor. Çünkü bütün hikaye zaten burada yazılı. Yogik sistem tamamen buna odaklanmış bir sistemdir. Ve hafızanın diğer boyutlarının nasıl aktive edilebileceği üzerine çalışır. Çünkü eğer buna sahip olmazsanız ve limitli bir hafıza ile ilerlerseniz çok daha toy davranırsınız. Eğer zekanız süper yetenekli bir hale geldiyse kimliğinizin de kozmik ve limitsiz bir kimliğe bürünmesi çok önemlidir. Ve hafızanızın da bütün boyutlarını aktif hale getirmelisinizdir. Bu üç bölümü aktive edebilen insanlar vardır. Ama insanların geneli zekayı kullanıp diğer boyutları çok geliştirmezler. Dördüncü boyut ise chitta olarak isimlendirilir. Bu zekanın hafıza ile kirletilmemiş kısmıdır. Şunu anlamanızı istiyorum. Kim olduğumuz tamamen taşıdığımız hafıza ile ilgilidir. Derimizin rengi, kendimizi tanımlama şeklimiz, ne olduğumuz, cinsiyetimiz ve geri kalan her şey direkt olarak bu hafızaya bağlıdır. Bütün özelliklerimi içimde taşıdığım hafızam belirler. İnsan veya başka bir yaratık olmam tamamen hafızanın elindedir. Hafıza inanılmaz büyük bir potansiyeldir. Fakat aynı zamanda da bir sınırlamadır. Siz ve benim ne olduğumuz tamamen hafızanın sınırına bağlıdır.
Benim kendi sistemimde ne hatırladığım ile sizin kendi sisteminizde ne hatırladığınız aradaki sınırdır. Hafıza olan tüm formların temelidir. Belirli döngüleri yaratan belirli hafızalar vardır ve bu belirli döngülerde fiziksel formları oluşturur. Olduğumuz halimiz ve formumuz temel olarak bu hafızanın orada olmasıyla yaratılır. Ve bu hafızanın kafası asla karışmaz. Düşünün ki siz ve ineğiniz her gün mango yiyorsunuz. Asla ama asla hafızanın karışması veya kazara sapması sonucu siz ineğinize, ineğiniz de size dönüşmüyor. İkiniz de her gün aynı yiyeceği yemenize rağmen bu olmayacaktır. Çünkü hafızanız güçlü bir şekilde oradadır. Fakat Chitta herhangi bir hafızaya sahip değildir. Hafızanın olmaması demek bir sınırın da olmaması demektir. Sınırların ötesinde bir zeka. Yogik kültürde bunu haylaz bir şekilde şöyle tabir ederiz. Her kim ki çittasına dokunur, Tanrı o kişinin kölesi haline dönüşür. Çünkü artık zekanız sınırsızdır ve her şeye erişiminiz vardır. Şu an bunu anlamamız gerekir. İlk defa insanlık olarak hayatta kalma süreçlerimiz bu kadar organize ve iyi düzenlenmiş durumda. Ve ilk defa insanların çevrelerine ve kendilerine bakmaları için oldukça fazla zamanları var. Örneğin bugün bir süpermarkete gidip gelecek bir yıl size yetecek yiyeceği satın alabilirsiniz. Ve bir sene boyunca evinizden hiç çıkmayabilirsiniz. Bu olasılık dahilindedir. Önceden böyle bir şey mümkün değildi. Yarın sabah evinize su sağlamak için elinizde kovalarla nehre gidip oradan evinize su taşımıyorsunuz. İlk defa hayatta kalma süreçlerimiz bu kadar iyi düzenlenmiş durumda. İnsanlık için gün bugündür. Hayata dair daha derin boyutların deneyimlenmesinin zamanı artık gelmiştir.